Lan yıldızlar hiç görünmüyor ha. Zekeriya, ne yapıyorsun? Sağ ol paşam dedim ya, böyle bir canlı yayın açayım bam. Ne var ne yok. Balkonda oturuyorum. Sen ne yapıyorsun? Sınavın nasıl geçti? Belli oldu mu sonuçlar? <clears throat> İyi. Ne zaman belli olacak sonuçlar? Sen geçersin Allah'ın izniyle. Ha öyle mi? İyi, gözün aydın haydi. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Puan var mı yoksa dereceyle mi? İyi. Geçer, geçti yazıyor değil mi? Başarılı diye. Aferin, aferin. Rabbim daim etsin. Güzel, senin adına sevindim. İyi bakalım. Sen ne yapıyorsun? İyi misin? Eniştem ne yapıyor? Biraz hararetim var dedim paşam, balkona çıkayım. Merhaba kardeşim. Nereye gitti? Ve aleykümselam. Nereye ne zaman geliyorum? Kız eniştem geldi ya Zekeriya, eniştem geri dönmedi mi?
Ha tamam, onu biliyorum. He doğru, siz köydesiniz he. Kız kızım yan yana ikizde neye girdiniz? Arkadaşlar sizden ricam kanalıma abone olur musunuz? Kanalıma abone olmayan kardeşlerim. Like atıp abone olmayı unutmayalım. Sayfamızı büyütmeye çalışıyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Siz izleyin. <laughs> 14 kişi var paşam burada. 14 kişi bir beğeni var. Şu 14 kişi de bir like'a bir bassın bakalım. <clears throat> Zekeriya kaçıncı cüzlerden sordular sana? Eyvallah 2 oldu. Kaldı geriye 10 kişi. 19 kişi. 17 tane like eksikliği var. Canlı yayını izleyenler 3 oldu. Teşekkürler. Abone olmayı da unutmayalım lütfen. Sizin sayenizde sayfamızı büyütmeyi düşünüyoruz. Hedefimiz şu anda yeni başladık. Hemen hemen 1000 olacağız. 900 küsürdeyiz. Eyvallah, teşekkürler, cansınız. Like 5'te devam edelim lütfen. Hiçbir şey istemiyoruz. Sadece like'a basacaksınız. 5 tane like var. 17 izleyen var kardeşlerim. Aleykümselam Kaptan Durmuş. Sevim Aydoğdu. Aleykümselam Umut. Kardeşim Gümüşhane. Manzara güzel vallahi ya. Serin serin. 5 like'ımız var hala. Abone olanlar mesajı yazar mı lütfen? İsim okuyacağım. Abone oldum diye yazarsanız sevinirim kardeşim. 21 biraz zor. Çok sıcak ya. Ve şu an iyi. Serin hava. Yıldızlar var da görünmüyor. Başka sormadı mılar? İkinci cüzden bir de 20 bin, 21'den mi sordular? İzleyen kardeşlerim abone olur musunuz rica etsem? Sayfamızı sayenizde büyütmeyi düşünüyoruz, hedefliyoruz. 23 izleyenimiz var. Ve aleykümselam Özdemir. Abi siz rahatsızsınız İstanbul'da akşam 31. İstanbul çok sıcakmış kanka ya. Aleykümselam Özdemir. İyi, 6 tanesini de okudun mu Zekeriya?
İstanbul çok sıcakmış ya. Burası oraya göre iyi. İyi. 3 tane okuduysan iyi. Vallahi şu an bilmiyorum da kanka, şu an yine bir 20 vardır herhalde. Ya takılmak şey değil. Okuduysan mesele yok. Rica etsem like atar mısınız kardeşim? Abone olur musunuz? Daha hiç mesaj gelmedi abone oldum diye. Kimler abone oldu? Umut abone oldun mu kanka? Fazla bir şey istemiyoruz. Sadece abone olacaksınız. Bir de like atarsanız mutlu oluruz. Eyvallah cansın kardeşim. Sen nerelisin Umut? Paşam bu hafta sonu gelmeyi düşünüyorum ama bakalım ya. Artık şu anki hedefimiz o yani. Ha, Kastamonu. Bak Zekeriya, bu da Kastamonuluymuş. Senin baban nerede görev yapmıştı eniştem? Kastamonu. Güzel. 16 izleyen var. 6 like, 6 tane like var. 10 kişi şu anda like'a basmamış. Kimler onlar? Şu like'ları bir hareketlendirelim ya. Eller gitsin şu butona ya. Aleykümselam. Hello. Kanka yabancı dil bilmiyorum. Ama hello dediğin için selam verdin. Aleykümselam dedik. He, sen nerede duruyorsun ki şu an? Bir like daha geldi arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. 22 izleyen. Ama 15'e düştü. 7 tane like'ımız var. Eller butona lütfen. Arkadaşlar emrivaki yapmıyoruz. Allah rızası için abone olun, like atın. Bu kadar yani. Başka bir şey istemiyoruz. Like atanlara, abone olanların hepsine abone olacağım. Like atacağım. Anladım. İstanbul çok sıcak ya. Kastamonu'yu bilmiyorum da.
Evet. Şu an iyi buraya. Köy, ben köydeyim. Köy yeri iyi ya. Serin. Vallahi. Eyvallah, şu kalplere atan bir mesaj yazar mı ben atıyorum diye. Teşekkür ediyorum kalpler için. Eyvallah Umut. Kardeşim düşün bak, 20 kişi var şu anda. Bir sen kalp atıyorsun. Like attın, abone oldun. Şu anda canlı yayına çıktığım zaman 20 tane en az, hadi ikisini çık, ikisi abone. 20 tane abone olması lazım. Çok mu zor bir şey istiyoruz? Ellerin dert görmesin kardeşim. Umut, hemen sana abone olacağım kardeşim. Şuradan bakayım. Çıktım da herhalde şu an yeni yeni keşfettiğim için bilmiyorum. Çıktığımda abone olacağım. Rica ederim, eyvallah. Kardeşim, o dediğini görmek istiyorsan başka yere git, tamam. Terbiyesiz terbiyesiz mesajlar yazma. Yanlış kanaldasın, çık lütfen. Yoksa aksi takdirde engelleneceksin. Ve aleykümselam. Kim bekliyorsunuz derken? Biraz şu engelleme işi nasıl oluyor lan? Bir bakayım. Şu anda kaldır var. Eğer bir daha şey yaparsan engelleyeceğim. Bilgin olsun. Merkeze bağlı kardeşim. Merkeze bağlı burası. Aynen öyle. Yayın çekiyoruz. Ne başka ne yapacağız? Şu abone olanlar bir mesaj atar mı lütfen? Abone oldum diye mesaj atar mı bana? İsim okuyacağım. İsminizi okuyacağım. Abone oldum diye mesaj atar mısınız? Abone olanlar yalnızca. Gösterişten değil. Hakikaten abone oldum. Seni biliyorum paşam. <laughs> Sen abonesin zaten. Vallahi Umut'cum, Bayburt Sporluyum ya. <laughs> Sen hangi takımlısın?
Neyi okuyayım Zekeriya, anlamadım ki. Fotoğrafta ne var kanka? Umut. Fotoğrafta Zekeriya. Yani okumaz olur muyum ya? Zekeriya arkadaşlar benim yeğenim. Zekeriya, Zekeriya, Zekeriya. Fotoğrafından hangi takımlı olduğumu mu çıkarttın? Yo. Rafa Silva'ya mı benziyorum lan? Yok. Ben Bayburt Sporluyum. Ne var ki paşam fotoğrafta? Bir tane şapka var. Diğeri de zaten bizim şey, Dede Korkut'un şeyi, resmi. He. Olabilir. Olabilir, olabilir. Şu izleyenler ne diye izliyor ben çok merak ediyorum. İzleyen kardeşlerim ne amaçla izliyorsunuz? Boşuna izlemeyin bari. Abone olun ya Allah rızası için ya. Şu like'a bir basalım ya. Hadi bakalım bir 8, 9, 10 gitsin böyle. En azından 16 kişi var. 16 kişi like'ları yapıştırsın. Hadi beyler. Arkadaşlar. Ah size ne güzel işte manzara gösteriyoruz bak. Temiz hava. Vallahi onu bile bilmiyorum. Hiç aram yok. Yani ben Bayburt'ta olduğum için öyle dedim. İlk 11. iyi herhalde. İyi mi? Ama benim 1000'e yakın abonem var. Nerede bu aboneler? Yattınız mı? Uyuyor musunuz? 15 tane izleyicimiz var şu anda. 15 kişi. 7 tane like'ımız var. 7 tane eksik. Like atar mısınız arkadaşlar? Abone olup like atarsanız memnun oluruz. Cindu bindu kafana sindu. Ne biçimsin lan o? Cindu bindu kafana sindu. Las. Geç açmışsın hocam. Yok paşam ya. Saat kaç ya şimdi? Neyse yarın açarım ya. Birazdan kapatırım. Yarın açarım.
Kardeşim düzgün konuş, engeli yiyeceksin. Tövbe. Şunlar nasıl engelleniyor ya? Allah aşkına. Ya. Emre Çınar. Cindu bindu kafana sindu. Kaybolun. Vallahi kötü hanım bir kere arı ısırmıştı, arı. Kafamı çarpmıştım arıdan kaçarken. Emre kaybol. Cindu bindu kaybol. Böyle insanlara benim yerim yok. Abone olduysanız da çıkın. Boş yapma, kaybol. Geç kanalı ekle, kendi kanalınızda konuşun, hadi kaybolun. Allah belanı versin ya. Yani geçmiş olsun kardeşim. <clears throat> Kardeşim benim kanalımda konuşmam böyle şeyler. Geçin. Profil resmini tıkla engelleyeceğim. Nereden yazıyor paşam? Basıyorum ona şey geliyor. Mesajı sabitle, bildir, kaldır var. Yorumu. Hayvan ol hayvanlar ya. Kaldırayım da sürekli yazıyor paşam ya. Ahlaksız bunlar, ahlaksız. Neyse paşam, hadi iyi geceler. Köye gelirsem görüşürüz. Yani ya bu hafta ya önümüzdeki hafta geleceğim artık. Bakalım yarın çocuğun aşısı var. Duruma göre. Hadi Umut'cum görüşürüz. Hadi Allah'a emanet olun. Arasına yine yayın açarım. Görüşmek üzere.